Ben de öyle. Bu ikimizin ortak zayıf noktası.
Biraz dengesiz görünüyor.
Aslında şöyle diyebiliriz. Yanlış anlaşılma.
Hı, hepimiz için geçerli.
Volkanik topraklar dünyanın en bereketli yerleridir. Masadaki her şey burada yetiştirildi. Nasıl buldunuz?
Her şey bir harika.
İyi günler tatlım.
Sağ ol.
Müşterilere yardım et. Merdiven tırman.
Para kazan.
Aa, evet doğru. Hmm. <laughs>
Randevunuz var mıydı?
Eski bir arkadaşıyım. Ben sadece...
Bütün ziyaretçilerin randevu al...
Geri çekil Rolf. Git elektrikli çitle ilgilen. Ne var? Sen kimsin? Ne istiyorsun? Olamaz. Çok şişmanlamışsın. İçeri gir, içeri gir. Evet, işler oldukça iyi. Hiç şikayet eden yok. Ama biliyorsun eskisi gibi değil. Eskisi gibi değil.
Seni haberlerde izledim. Praz'da bir defilede, Prag'da.
Milano tatlım, Milano süper modeller. Heh, hiçbiri de süper değil. Sadece kendini düşünen şımarık ve aptal sıska kızlar. Heh, eskiden tanrıların modacısıydım.
Hmm, belki de benden ilginç bir şey istiyor olabilirsin. Beni aramana şaşırdım.
Ee, Edna yama yapmanı istiyorum.
Hmm, mega kalite, modası geçmiş ama sağlam ve yırtmayı başarmışsın. Neler yapıyorsun bakalım Robert? Kahramanlık mı taslıyorsun?
Ee, uzun zaman önce yırtılmış olmalı.
Anlıyorum. Berbat bir kostüm tatlım. İçinde nefes bile alamazsın. Buna izin veremem. on beş yıl önce tamam ama şimdi... Ha!
Ee, ne demek istiyorsun? Sen dikmiştin.
Geçmişi hiç düşünme. Önemli olan şu an. Yenisine ihtiyacım var. Bundan eminim.
Yeni kostümü, yeni bir kostümü <laughs> nereden bulabilirim ki?
Bulamazsın, imkansız. Çok meşgulüm. Kararımı değiştirmeden hadi sor hemen.
Dur. Yani bana yeni bir kostüm mü yapmak istiyorsun?
Ne kadar ısrarcısın tatlım.